Bir kıssa bin hisse. Yarısını gelecek sene için sakladım. Anlatıldığına göre bir gün Süleyman Aleyhisselam bir karıncaya senin senelik toplam rızkın ne kadar diye sordu. Karınca bir buğday tanesi dedi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam karıncayı alarak bir kavanoza koydu. Yanına da bir buğday tanesi bırakarak kavanozun kapağını kapattı. Aradan bir sene geçtikten sonra geldi ve kavanozun kapağını aç, karıncanın buğday tanesinin sadece yarısını yemiş olduğunu görünce diğer yarısını neden yemedin diye sordu. Karınca, evvelce ben Allah-u Teala'ya tevekkül ediyor, sonrasını düşünmüyor ve buğday tanesinin tamamını yiyordum. Çünkü o Celle Celaluhu beni unutmuyordu. Ancak bu kavanozun içine hapsedilince yarısını yemekle yetinmek zorunda kaldım. Diğer yarısını da gelecek sene için sakladım ve kendi kendime dedim ki, eğer Süleyman Aleyhisselam beni burada unutursa geri kalan kısmını da gelecek sene yerim dedim.